Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte hünkar beğendi yapacağız. Hünkar beğendi Osmanlı'dan, saray mutfağından bugünlere kadar gelen bol bol yaptığımız yemeklerden bir tanesi. Beşamel soslu, patlıcanlı bir beğendinin üzerine biberiyle, domatesiyle kısık ateşte pişen çok muhteşem bir kuzu etinin birleşmiş hali. Ben yapmayı çok seviyorum çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor. Aynı zamanda yapması da oldukça kolay. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayalım. Yarım litre sütüm var, iki yüz elli gram kuzu kuşbaşım var, bir tane domatesim var, ben onları küp küp doğradım. Bir dilim eski kaşarım var, bir tane çarliston biberim var, onu yemeklik doğradım. Yarım soğanım var, bir diş sarımsağım var, bir tatlı kaşığı domates salçası kullanacağım. üç yemek kaşığı tereyağım var, iki yemek kaşığı unum var, yarım limonun suyunu kullanacağım, iki tane patlıcan kullanacağım ve de biraz muskat rendesi kullanacağım. Tabii ki tuz, karabiber ve zeytinyağı da kullanacağım. Benim e, bu yemek için kullandığım bütün malzemeler tazedirekt nokta com'dan. tazedirekt nokta com internetten mutfak alışverişinizi yapabileceğiniz muhteşem bir web sitesi. Bütün ürünleri tamamen doğal, e, doğal tarıma inanıyorlar. Etlerini de kendi çiftliklerinde yetiştiriyorlar, Bursa'da yetiştiriyorlar. Yani aynı zamanda hemşerimler ve etleri G D O'suz ve tamamen katkısız. Farklı ürünleri de rahatça bulabileceğiniz bir web sitesi. Ben gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Zaten linkini de videoya ekleyeceğim. Şimdi ilk iş olarak etlerimize, etlerimizi pişirerek işleme başlıyoruz. Şöyle önümde küçük bir tencerem var. Onun altını açıyorum. İçine biraz zeytinyağı koyuyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar düşünebilirsiniz. Şöyle üç yemek kaşığı tereyağımın bir yemek kaşığını da alıyorum. Etlerimi hem tereyağı hem zeytinyağı ikisiyle birlikte mühürleyeceğim. Ve de etlerimi şöyle önüme alıyorum. Bunları da tuz ve karabiberle birlikte şöyle bir ilk önce baharatlandırıyorum, tatlandırıyorum. Şöyle biraz tuz. Siz yine tuzunu karabiberini her zaman söylüyorum. Kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Biraz karabiber koyuyorum. Ve şöyle elimle güzelce karıştırıyorum ki bütün etlerime tuzu karabiberi eşit miktarda yayılsın. Yağım eriyecek, biraz kızacak. Ondan sonra etlerimi de tencereme alacağım. Yağım güzelce kızdı. Şimdi etlerimi şöyle tenceremin içine alıyorum. Biraz renk almalarını sağlayacağım. Ondan sonra soğanları ve biberleri ekleyerek yemeğimi yapmaya devam edeceğim. Etlerim güzelce renk aldı. Şimdi yarım soğanımı ekliyorum. Küp küp doğradığım. Biberlerimi ekliyorum. Yine şöyle minik minik doğradığım sarımsaklarımı ekliyorum. Ve birkaç dakikada onlarla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Şimdi domates salçamı ekliyorum. Ve yaklaşık bir dakika kadar da onu şöyle kokusu çıkıncaya kadar pişiriyorum. Şimdi sıra domateslerde. Bir iki dakikada onları kavuracağım.
Domateslerimi de bir iki dakika pişirdim. Şimdi artık suyunu koyuyorum. Şöyle yaklaşık çeyrek su bardağı kadar su düşünebilirsiniz. Ben çok fazla sulu pişirmeyi sevmiyorum yemeklerimi. Az koyuyorum ama aralarda kontrol ediyorum. Şimdi suyumu kaynatacağım. Ondan sonra altını kısacağım. Tenceremin kapağını kapayacağım. Ve yaklaşık kırk beş dakika kadar etlerim iyice yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Etimiz pişerken biz de o sırada patlıcanları közleyelim. Şurada bir fırın tepsim var. Üzerine yağlı kağıt koydum. Patlıcanları fırında közleyeceğim. Şöyle çatalla közlemeden önce her bir tarafına delikler açıyorum. Bu şekilde çok daha rahat közleniyorlar. İki patlıcanımı da her tarafını güzelce çatalımla deldim. Gönül isterdi ki bunları mangalda közleyeyim ya da ocakta ateşte közleyeyim. Ama burada öyle bir sistemim olmadığı için fırında közlüyorum. Fırında da fırınımızı iki yüz derecede önceden ısıtıyoruz. Patlıcanlarımızı fırına atıyoruz ve yaklaşık kırk beş dakika güzelce yumuşayıncaya kadar közlüyoruz. Ben patlıcanlarımı iyice yumuşayıncaya kadar közledim. Bir on dakikada onların biraz soğuması için vakit verdim. Şimdi onları soyacağım. Bıçağım yardımıyla minik minik doğrayacağım ve de üzerine yarım limon suyu gezdireceğim. Ondan sonra Hünkar Beğendi'mizin beğendisini yapmaya devam edeceğiz. Ben patlıcanlarımı güzelce hazırladım. Onları bir tabağa aldım. Şimdi beşamel sosumuzu yaparak devam ediyoruz. Şöyle yine küçük bir tencereye ilk önce tereyağımı alıyorum. Tereyağımı eriteceğim. Eridiğini gördükten sonra içine unumu ekleyeceğim ve ikisini birlikte kavurarak devam edeceğim. Tereyağım eridi. Şimdi içine unumu ekliyorum ve ikisini birlikte karıştırarak yaklaşık bir dakika kavuruyorum. Kavurduğum tereyağı ve unuma beş yüz mililitre sütümü şöyle yavaş yavaş ve sürekli karıştırarak ekliyorum. Bütün sütümü azar azar sürekli karıştırarak ekledim. Bu şekilde sosum hiçbir şekilde topaklanmadı. Şimdi içine biraz muskat rendesi ekliyorum. Muskat çok güçlü bir baharat olduğu için şöyle çok az ekleseniz yeterli olacaktır. Kremaya ve süte çok yakışan bir baharat. Yine tuzumu ekliyorum. Birazcık tuz koydum. Ve de yine ben karabiberi çok yakıştırıyorum beşamel sosa. Biraz da karabiber koyuyorum. Şöyle bir yaklaşık beş dakika yine karıştırarak biraz daha sosun kıvam alana kadar pişirmeye devam ediyorum. Beşamel sosumu bir beş dakika daha pişirdim. Şöyle güzelce bir kıvam aldı. Daha fazla kıvam almasını istemiyorum çünkü içine eski kaşarımı ekleyeceğim. O da biraz kıvam verecektir. Çok koyu bir sosumuz olmasını istemiyoruz. Şimdi kaşar peynirimi ekledim. Ben eski kaşarı çok yakıştırıyorum beğendi ama isterseniz normal kaşarla da yapabilirsiniz. Patlıcanımı da ekledim. Hepsini güzelce bir karıştıracağım. Ondan sonra bir servis tabağına alacağım.
Benim beğendim güzelce pişti, istediğim kıvama geldi. Etlerim de bu arada yumuşacık oldular. Onlar da kısık ateşte güzelce piştiler. Ben etlerimi direkt beğendiğimin üzerine aldım. Ben hünkar beğendi yaptığım zaman bu bakır tencerede servis etmeyi seviyorum. Çünkü böyle otantik güzel bir havası oluyor bence. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Çok lezzetli olduğuna da eminim. Hakikaten saray sofralarına layık bir yemek. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer hünkar beğendiği evinizde yaparsanız fotoğraflarını çekip benimle paylaşmayı unutmayın. Bu arada tazedirekt nokta com'dan alışveriş ederseniz o çıkışta indirim kuponu bölümüne büyük harflerle İdil yazın. Sizlere bu harika çömlek, e, yoğurdunu hediye edecekler. Bu köy tipi bir yoğurt, gerçekten köy yoğurtları gibi çok lezzetli. Yoğurt bittikten sonra çömlekleri dağıtmıyoruz. Onlarla da harika tarifler yapabiliriz. Umarım bu videom hoşunuza gider. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.